Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne uygulamasına bakacağız?
Gözde'ye çok teşekkür
Arka plan değiştirme uygulamasına bakacağız.
Bol şans diliyorum. Başaracağına inanıyorum zaten.
Siz de indirebilirsiniz. Arka plan değiştirmeci uygulamasına girdiğimizde böyle bir ekran bekliyor bize. Ee, sonra şurada sizde oluyor mu bilmiyorum ama ben oka basıyorum. Sonra böyle bir ekran geçiyor. Kamerayla şu an çekmek istiyorsanız bu. Koleksiyondan çekmek istiyorsanız buna. Fotoğraftan bulmak istiyorsanız da buna basacaksınız. Ben kameradan bir tane çekmek istiyorum. O yüzden kameraya çekiyorum arkadaşlar. Kameranın üstüne tıkladım. Ben size güzel bir şey göstermek için bir fotoğraf çekiyorum. Sonra zaten bildiğiniz gibi ortaya basıyorsunuz. Sonra şuradaki şeye basıyorsunuz. Tik işaretine. Hayır, sıfır işareti basıyorsunuz arkadaşlar.
A. Ceviz, B. Ekmek, C.
Sonra şöyle bir şey çıkarsa şuraya basıyorsunuz.
Cevap veriyorum. B. Ekmek. Son karar.
Bir daha çekiyorum ben. Heh.
Baraja geldim.
Düzgün bir şey çıkabildi sonunda arkadaşlar. Yanlışlıkla bir şey oldu. O zaman bir şey olursa yine çekiyorsunuz.
Soruyu görmeliyim.
Şuraya basınca
Ondan önceki hedefim
şöyle zaten ben şöyle yapmış oluyorum şimdiden. Ben hemen size göstereceğim için geçiyorum. Tik işaretine basıyorum hemen.
Sırada üçüncü sorumuz var. iki bin lira değerinde.
Öbürlerini artık ben gösteremeyeceğim. Ben sticker bölümüne giriyorum. Sticker'da böyle bir şeyler bekliyor, karşılıyor bizi.
Bu cümledeki sessiz harf cümlesindeki sessiz harf sayısı kaçtır? A. on sekiz, B. on dokuz, C. yirmi, D. yirmi bir.
Arkadaşlar.
Cevap veriyorum. C. yirmi.
Şöyle geçerek sticker bölümüne, kalp bölümüne giriyoruz. Aşağıya doğru itiyoruz. Sonra şuradaki kalbi buluyoruz. Onun üstüne tıklıyoruz. Böyle geliyor. Bunu böyle büyütüyoruz. Şöyle ben getireceğim. İyice böyle açarak büyütüyorsunuz.
Hemen saymaya
Mavi olduğu için çok görünmüyor. Sonra tik işaretine basıyorum ben. Şimdi benim kartım bu olacak arkadaşlar.
Lira değerinde.
Ben ilk önce bu ekranın şeyini seçtim.
Sorumuz sona geldi.
Sonra buraya geçiyoruz. Ben bakacağım, bir filtre bulmaya çalışıyorum.
Dinlediğiniz sesi çıkaran çizgi film karakteri hangisi tarafından sürekli olarak kovalanır? A. Tom, B. Coyote, C. Tazmanya canavarı, D. Sylvester.
Sonra yine ben kalp bölümünden şöyle bir kalp balon seçtim.
Ya biliyorum ben bu soruyu. Tom değil, Tazmanya canavarı değil, Tom ve Jerry, Sylvester değil. Bu
Nasıl oldu arkadaşlar?
cevap veriyorum.
Lütfen.
B, e, Coyote, son kararım. Ay,
Hafif pembe yapacağım arkasını.
ah.
üç T L mi? otuz T L mi?
Tebrikler Gözde. Cevap verdikten sonra acaba yanlış mı oldu duygusuna girdin.
Evet, hani biliyorum görüntü de aklıma geliyor.
Arkadaşlar
İsim olarak aklımda kalmamış.
ben hafif pembe seçiyorum şöyle.
Diğerlerinin olmadığına eminim. Ama acaba mı oluyorsunuz işte.
Çok güzel oluyor.
Sağ olun.
Beşinci sorumuza geldik. beş bin lira değerindeki sorumuz geliyor. İçi beni yakar şeklinde biten atasözünün başı nasıldır?
Azıcık şöyle bulutlandıracağım.
A. Dışı teni yakar. B. Dışı eli yakar.
Arkadaşlar indirmek isterseniz indirin çünkü çok güzel de çalışıyor.
C. Dışı beni yakar. D. Dışı dili yakar.
Hmm. Bu söz benim aklımda dışı seni içi beni yakar gibi kalmış.
Bir dakika ben
Hmm. Ben burada seyircilere sorma joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki. Sevgili seyirciler, içi beni yakar şeklinde biten atasözünün başı nasıldır? A. Dışı teni yakar. B. Dışı eli yakar. C. Dışı beni yakar. D. Dışı dili yakar. Süreniz on saniye.
arkadaşlar hayır, bulutlandırma bu yok. Böyle.
Sevgili seyircilerimiz yüzde kırk sekiz oranıyla C şıkkı, ona da en yakın yüzde yirmi dokuzla B şıkkı demişler. Gözde, sen ne dersin?
Dışı beni, içi beni yakar. Olmaz ki. Tekrarlanmış olur. Dışı teni yakar, içi beni yakar.
Arkadaşlar, bence siz de bu uygulamayı deneyin. Gerçekten güzel oldu.
Yarışmacımız telefon
Şimdi şuraya yazıyla lol yazacağım.
dinliyoruz. Ömer Melikşah Türkeş.
El yazısıyla istiyorum. Ben şunu şuradan.
Bakire Yakar.
Ee, Ömer Melikşah Türkeş'i arıyorum.
Ha, buradan istediğimiz yazıyı yazabiliyoruz.
Yakınınız nedir?
Fakülteden arkadaşım.
Ömer iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın?
İyiyim Kenan Bey, teşekkürler.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Yarışmacımız Gözde Acar beşinci soruda takıldı Ömer ve sana danışmak istedi.
Evet.
Gözde şimdi soruyu okuyacak. otuz saniye süren olacak. Hazır mısın?
Evet, dinliyorum.
Şimdi şuraya kocaman
İçi beni yakar şeklinde biten atasözünün başı nasıldır? A. Dışı teni yakar. B. Dışı eli yakar. C. Dışı beni yakar. D. Dışı dili yakar. İçi beni yakar atasözünün başı.
pembeyle de surprise yazacağım.
Dışı seni yakar, içi beni yakar. Eminim.
Dışı teni yakar mı?
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim Ömer.
Teşekkürler, başarılar.
Sağ ol. A. Dışı teni yakar son kararım.
Bu arada balon şeydi değil mi? Bakın balonumuz nereye dönüştü?
Acaba ben mi yanlış anladım?
Orada bir karışıklık oldu.
Olabilir. Ben bu sözü hep dışı seni, içi beni yakar olarak.
O mantıktan devam edersen burada sen hangisi olabilir?
İşte tenle eli arasında kaldım ben.
Yazıydı.
Yok sen ama el, yaban eller, yani
Mavi yazacağım arkadaşlar.
Hmm.
yabancılar.
Aa, o bak hiç olmaz.
Sen organ eli olarak mı?
Kesinlikle öyle.
Ha.
Ten, sonra teni okudum ya, şimdi dışı teni o bir organımız. Sonra dedim ki o mantıkla eli. El, yabancı eli değil, eli.
Doğru yerdesin aslında. Dışı seni yakar, içi beni yakar. Yani karşıda bir sen öznesi yoksa o zaman eli yakar.
Varsa el yakar.
Yani.
Evet, organ olarak anladım. Sağlık olsun diyorum.
Sağlık olsun.
Öyle. Çok teşekkür ederim Kenan Bey.
Biz teşekkür ederiz Gözde. Tebrik ediyorum. Seni bin lirayla uğurluyorum. Böyle alıyorum.
Bin lira oldu.
Hoşça kal. Çok memnun oldum. Nazif Ömer Özgül geliyor.
Arkadaşlar, siz de bu uygulamayı indirmek isterseniz rahatlıkça indirmeniz şart. İndirebilirsiniz tabii ki de. LOL Surprise Yes You LOL yazmak çok kolay bir işti. Hmm. Tamamen kendimiz yapmak daha da kolay bir işti. Ee, yani siz çekip de arka planını ayarlar ayarlayacağım derseniz başka. Ben size şimdi böyle nasıl böyle güzel resimler yapıldığını göstermek için bugün buraya o yüzden size video çekmeye geldim. Siz de beni beğenip ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.